Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Şanlıurfa. Şanlıurfa'da birçok sektörde hizmet veren Mutlu Gruba konuk olduk. Ama otomotiv sektörünün lider firması olarak çalışan bu firmada Sayın Yönetim Kurulu üyemiz ve Genel Müdürümüz Ferit Habipoğlu ile beraberiz. Bakalım bizlere sektörle alakalı ve firma ile ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Ferit Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için biz çok teşekkür ediyoruz Ferit Bey sizlere.
Ben teşekkür ederim teveccühünüzden dolayı.
Çok sağ olun. Şimdi Ferit Bey, uzun süredir sektör içerisinde olan bir kuruluştayız. Mutlu Grup olarak inşaat, turizm, otomotiv sektörlerinde ve sigorta sektöründe çeşitli hizmetlerimiz var.
Evet.
Tamamından bahsedeceğiz ama onun öncesinde ben biraz Ferit Bey'i tanımak isterim. Ferit Bey kimdir?
Tabii ki.
Sektöre nasıl giriş yaptı? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Tabii ki. İsmim Ferit Habiboğlu. Ee, Şanlıurfa doğumluyum. İşletme Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık yirmi dokuz yıldır satış firmalarında görev yapıyorum. Ee, bunun yedi yılı Procter and Gamble firmasında, on dört yılı Ülker'de, son dokuz yıldır da otomotiv sektöründe e, ağırlıklı olarak Renault'da görev yapıyorum. E, tabii farklı bir sektör otomotiv sektörü. E, Mutlu Grup bünyesinde de e, son dört yılımının Mutlu Grup bünyesinde devam etmeye başladı.
Peki Mutlu Grup olarak bölgede kaç yılda kurulan bir firma, kaç yıldır hizmet veriyoruz?
Mutlu Grup Şanlıurfa'ya otuz yıldır hizmet eden bir kuruluş. Bünyesinde Mutlu İnşaat ağırlıklı olmak üzere Mutlular Turizm, A N M Sigortacılık, otomotiv sektörü olarak da baktığımızda Fırat Otomotiv isminde Renault bayisi, bir de Elif Otomotiv isminde Kia yetkili satıcılığını yapmakta.
Kesinlikle. Şimdi Mutlu Grup'u incelediğimiz zaman gerçekten bölgede e, büyük bir firma ve her alandaki çalışmalarıyla sektörün lider firması haline gelmiş.
Evet.
Gerek turizmde gerek inşaatta ama ben e, burada oluş sebebimiz yani otomotiv sektörüyle alakalı biraz bilgi almak istiyorum sizden.
Evet. Evet.
Şimdi uzun yıllardır otomotiv sektöründe hizmet veren bir kuruluştayız. Burada Renault e, anlamında da çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
E, bu biraz firmamızdan bahsedebilir miyiz bu anlamda?
Tabii ki. Şimdi Fırat Otomotiv iki bin yılında kurulmuş ve kurulduğu günden bugüne Türkiye'de hep hedefler anlamında ilk yüzde, ilk ona girmiş bir firma. E, tabii biz bölge olarak şanslı bir e, bölgedeyiz. Renault'un genellikle teveccüh edildiği, Renault'un benimsendiği bir şehirdeyiz. Pazar payına baktığımızda en büyük pazar payına sahip ürünleri biz satmaktayız. E, Renault Dacia markalarıyla e, beraber baktığımızda yüzde yirmiye yakın bir pazar payımız var Şanlıurfa'da.
Tabii otomotiv sektörünün e, bu yılki e, biraz e, başlangıcı sıkıntılı oldu.
Kesinlikle.
E, burada devletin Ö T V'yi yüzde beş arttırmasının etkisi var. E, Şubat'ın e, birinden itibaren yeni bankacılık sistemine göre kredi oranlarının değişmesi, e, elli binin altındaki bir e, kredi e, alımında yüzde yetmişe düşürülmesi, elli binin üstündeki bir araç içinde maksimum yüzde elli kredi kullanabilme standardının getirilmesinden dolayı bir iki aydır biraz sıkıntı yaşıyoruz açıkçası.
Kesinlikle. Bizler de bunların çözülmesini temenni ediyoruz. Sektörel sıkıntılarımıza biraz değineceğim Ferit Bey ama onun öncesinde şimdi uzun yıllardır bölgede otomotiv sektöründe hizmet veren bir firmayız.
Evet. Evet.
Otomotiv sektörü geniş ve pazar piyasası yüksek bir sektör Ferit Bey.
Evet, evet.
Ama baktığımız zaman e, <clears throat> burası sektörde dimdik ayakta durmayı başarmış ve sektörün lider bir firması olmuş haline gelen bir firma. Bunu nasıl başardık her şeyden önce?
Evet. Şimdi e, başarılı olabilmek için e, genel kabul görmüş kuralların biraz dışına çıkmanın gerekli olduğunu düşündük. E, biz normal standart müşteri takibinin önüne geçtik. E, bir takım önlemler aldık. İşte telemarketing olayını bundan beş yıl önce başlattık. Her satıcımız günde en az on beş telefonla telemarketing yapıyor. Plazamıza gelen e, müşterileri günde sekiz ziyaret standardı getirdik. Bunun dışında da e, otomotivde son yıllarda e, kullanılmaya başlayan yerinde ziyaretle, aktif ziyaretlerle e, satış ekibimizi güçlendirdik.
Evet.
Bu da bize artı satışlar e, getirdi. Nihai olarak baktığımızda biz satış hedefimizin yüzde otuz otuz beşini aktif ziyaretlerle, aktif satışlarla, yerinde takiple gerçekleştirmekteyiz.
Değil mi? Bu da bize başarıyı getirdi. O günlerden bugünlere taşıdı.
Getiriyor. Aynen öyle.
Peki ileriye yönelik hedeflerimizden bahsetmeden önce de biraz önce değindiğiniz konuya biraz değinmek istiyorum. Sektörümüzün şu anda birçok sorunu var.
Evet.
Otomotiv sektörünün özellikle.
Evet.
Kısa olarak bunlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Şimdi tabii e, sıkıntıları aslında e, ikiye ayırmak gerekiyor. Bir reel sektörün genel içinde bulunduğu sıkıntılar, bir de devletin destek vererek, devletin müdahale ederek yapması gerekenler. İşte geçen yıldan beri beklediğimiz bir e, hurda indirimi var. Herkesin malum olarak beklediği yirmi yaşını doldurmuş araçların piyasalardan çekilip yerine e, devlet teşvikiyle yeni araca insanların teşvik edilmesi.
Evet.
E, bunun dışında Türkiye hakikaten otomotiv sektöründe Avrupa'da beşinci pazar konumunda.
Evet.
E, nüfus orantısına baktığımızda e, geçen yıl sekiz yüz altmış bin araç satılmış Türkiye'de. Oysa Türkiye'nin nüfusuna baktığımızda aşağı yukarı iki milyon aracın satılması gerekiyor bu potansiyele göre. Tabii burada Ö T V oranlarının biraz yüksek olmasının ve kredi faizlerinin, kredi oranlarının yüksek olmasının etkisi var.
Kesinlikle.
Bunun dışında e, devletin ikinci el e, araçlarla ilgili e, bankaların kredi oranlarının cazip olması insanları bir yerde ikinci ele de yönlendirmeye başladı. E, bu konuda biraz e, devletin e, aslında e, sektöre e, bir takım opsiyonlar, bir takım faydalar getirmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Değil mi? Bizler de sizin aracılığınızla değerli büyüklerimize buradan sesleniyoruz.
Seslenelim, evet.
Otomotiv sektörüne biraz daha ilgi alakanın yükseltilmesini, en azından Ö T V anlamında biraz daha bizlere destek verilmesini talep ve arz olarak bildiriyoruz.
Destek istiyoruz. Evet.
Peki Mutlu Grup her şeye rağmen, tüm sektörel sıkıntılarına rağmen otomotiv sektörünün lider bir firma olmayı başarmış bir kuruluş ve eminim ki sağlam adımlarla yoluna devam edecektir.
İnşallah.
İleriye yönelik hedeflerimiz arasında neler var Ferit Bey?
Evet.
Daha nere, nerelerde sizleri görebileceğiz?
Şimdi tabii e, ticarette beklentiler bitmiyor. Satış vefasız bir sektör. Satışın dünü, önceki günü yok. Satış bugün ve yarın için yaşanıyor. Tabii e, ben diğer e, gıda ve e, temizlik sektörünü de görmüş bir kişi olarak konuşuyorum. Dünün genel kabul görmüş kuralları bugün işlemeyebilir. Dolayısıyla her önümüze baktığımızda yeni arayışlar içinde olmamız lazım. Hayat devam ediyor. İnsanların ihtiyaçları bitmiyor. Dolayısıyla yeni arayışlara girmemiz lazım. Bu yeni arayışlara girmemiz lazım derken planlı programlı girmemiz lazım. Biz de bundan dolayı e, ekibi güçlendirdik. E, altı tane yeni personel aldık. E, showroom girişlerini takip etmek için e, ayrıyeten bir showroom asistanı birimi oluşturduk. E, gelen müşterilerin kayıtlarını tutuyoruz.
Evet.
Gelen müşterileri üç grupta kategorize ediyoruz. Sıcak, soğuk, ılık diye. Dolayısıyla ona göre e, kişi endeksli bir çalışma yapıyoruz diyebilirim. Bunun dışında e, tabii ki satışın sınırı yok. En iyisini, en fazlasını yapmak için gayretlerimizi gösteriyoruz. E, farklılığımızı ortaya koymaya çalışıyoruz. Bir de bunun yanında e, satış sonrasıyla ilgili servis bilincini de insanlarımıza aşılamaya e, başladık. Bununla ilgili de bir iki e, cümle izin verirseniz etmek istiyorum.
Tabii, tabii.
<clears throat> Şehirdeki belli A V M'lerde Donanımlı satış sonrası personellerimiz e, müşterilere, insanlara e, servis bilincini aşılama yönünde çabalar sarf ediyor. Bununla ilgili el ilanları, broşürler ve ufak e, hediyelerle e, bunu destekliyoruz. İnsanlarımızın, e, tüketicilerimizin servise orijinal parça kullanmaya yönlenmesi yönünde de bir takım çabalar sarf ediyoruz.
Değil mi? Her şeyden önce burada servis anlamında da zaten hizmetimiz var.
Var.
Beraberinde araç satışı, showroom olarak da hizmet veriyoruz ama sizden bunu da almak isterim çünkü izleyicilerimize ve tüm Türkiye halkımıza bunu duyurmak isteriz.
Evet. Evet. Evet.
Yetkili servislerde araçlarını baktırdıklarında artıları ne olacaktır Ferit Bey?
Şimdi bir civata dahi iki yıl garantili yetkili servislerde. Ee, şimdi dışarıda sanayi esnafında yapılan herhangi bir e, müdahalenin sonrası yok. Aracın diyelim şanzımanı değişti. Araç teker dönmeye başlayınca e, garanti dışı, e, dahası yok. Fakat servisten, bu hangi firma olursa olsun yetkili servisten onarım yapan müşterinin e, iki yıl garantili olduğunu, takılan parçaların iki yıl garantili olduğunu bilmesi gerekiyor.
Değil mi? Ve aracı tanıyan profesyonel bir ekip var burada.
Profesyonel bir ekip var. Burada donanımlı, e, periyodik zamanlarda merkezi eğitim almış olan, işte son modern sistemler, klip cihazını kullanabilen e, donanımlı personellerin olduğunu unutmamaları gerekiyor.
Değil mi? Bizler de izleyicilerimize sesleniyoruz. Her ne araç olursa olsun yetkili servisten vazgeçmemelerini tavsiye ediyoruz.
Tabii ki bugün evde kullandığımız beyaz eşyaya bakalım. Bir televizyonumuzu, bir buzdolabımızı gidip işte herhangi bir tamirciye götürmüyoruz. Tabii ki yetkili servise götürüyoruz. E, tüketicilerin kendi araçlarını da e, hangi markaysa o yetkili servise götürmeleri gerekiyor.
Talep ediyoruz. Peki burada çok fazla aktarabileceğimiz şeyler var ama bizler de zamanımız kısıtlı olduğu için son olarak buradan neler aktarmak istersiniz Ferit Bey izleyicilerimize?
Şimdi tabii şöyle söyleyeyim. Urfa <clears throat> baktığımızda hakikaten son yıllarda parlayan bir yıldız. Dünyanın en eski yerleşim merkezinin olduğu, geçmişi on iki bin yıla dayalı bir şehir Urfa. Urfa'da fırsatlar çok. Aslında dışarıdaki yatırımcıların da Urfa'yı gelip keşfetmesi gerektiğini düşünüyorum. Bizim de e, Mutlu Grup olarak hem inşaat sektöründe hem e, turizm sektöründe ve gerekse otomotiv sektöründe önümüzde alabileceğimiz çok yol olduğunu ve çok fırsatların olduğunu düşünüyorum. İnşallah daha iyi yerlere getireceğiz grubumuzu.
İnşallah diyoruz. Bizler de sizin aracınızla diyoruz ki güneş doğudan doğar. Doğunun güzelliklerini ve aydınlıklarını görmek adına gerek yatırımcıları gerek yerli yabancı turistleri bu bölgelere bekliyoruz diyoruz.
Aynen öyle. Aynen.
Peki bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için tekrar teşekkür ediyoruz Ferit Bey.
Biz teşekkür ederiz. Şeref verdiniz.
Çok sağ olun. Ticari hayatınıza başarılar diliyoruz sizlere.
Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Şanlıurfa'dan, Mutlu Grup'tan, otomotiv, inşaat, turizm sektörlerinin lider firmasından aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.